Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl Among Us modu indirilir arkadaşlar. Atlayayım çok yaşa. Arkadaşlar bakın. Bu uygulamayı görüyorsunuz ki. Match B Among Us mod. Ama çıkmayabilir bu. Bu mod çok güzel bir mod arkadaşlar. Vallahi oluyor Minecraft modu olarak. Bakın. Sizde de varsa ilk başta Enter'a basacaksınız. Ben indirdim ilk başta. Sonra arkadaşlar bu renkler var arkadaşlar. Sonra da Next tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle. Next tuşuna basacaksınız. Reklam çıkabilir. Sonra da arkadaşlar Install tuşuna basın. Ben basmama gerek yok. Çünkü ben indirdim. Zaten e, install tuşuna basınca otomatik Minecraft tuşu çıkıyor. O Minecraft tuşuna basacaksınız. Sonra da o mod sizin e, kaynak paketlerinde falan indirilecek. Minecraft'a giriyor. Ve evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapacağız? Mesela bunu bir yaratıcıyı alın, tamam mı arkadaşlar? Sonra da aşağı inin. Düz veya e, düz veya sonsuz. Ben düz yapacağım. Bir şeyleri ayarlayalım hemen. Envanter koru her zaman gündüz. Sonra da ama arkadaşlar hem böyle yapmayın. Böyle yaparsanız e, Among Us modu olmaz. Yani bilmeyenler için. Şöyle aşağı ineceksiniz. Kaynak paketleri. Mesela benim daha önce de Huggy Wuggy modu, F NAF modu var. Biz böyle bunu etkinleştireceğiz. Sonra tekrar buna geleceğiz. Tekrar bunu etkinleştireceğiz. Sonra devam et. Şimdi biz onları etkinleştirdik değil mi? Dünyamızın adı deneme dünyası diyelim. Bundan sonra denemeleri buradan göstereceğim arkadaşlar. Sonra da dünyamızı oluşturacağız arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle daha fazla mod nasıl yapılır göstermem için, F NAF iki Huggy Wuggy'nin nasıl olması için göndereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve şimdi şu Among Us'ları denediniz. Kaynak paketlerini etkinleştirdiniz mi arkadaşlar? Etkinleştirdiniz. Tamam, koymaya başlayalım. Bakın oluyor mu diye test yapacağız. Mesela istediğimiz bir renk ama biraz İngilizce bilmeniz lazım arkadaşlar. Ben İngilizce tüm renkleri biliyorum arkadaşlar. Mesela yellow, sarı arkadaşlar. Böyle imposter olanı var, impostersız. Crewmate veya bir imposter alalım mesela yellow yani sarıda. Bu mesela neymiş? Bu crewmate arkadaşlar bakın. Ha, yavru geldi, böyle büyük de geliyor. Imposter'ın da böyle silah oluyor. Durun abi. Hadi sıksana. Sıkıyor arkadaşlar. Böyle dövüşüyorlardı ben yaptığımda.
Niye dövmüyorlar lan birbirlerinizi? Dövün lan. Şimdi herhalde bakın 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 birbirlerini dövüyorlar. Biraz modu daha yeni etkinleştirdiğimiz için bakın Crewmate Imposter'ı öldürdü. Birbirlerine falan saldırıyorlar arkadaşlar. Crewmate ve Imposter birbirlerine saldırıyorlar. Başka renk de alabilirsiniz arkadaşlar. Size tüm renkleri söyleyeceğim. Bu ilk önce yellow. Imposter olan katil. Ee, bakın orange böyle. Orange turuncu arkadaşlar böyle. Durun. Ay bir tanesini yere attım. Gel bakayım. Böyle arkadaşlar. Şunları da şuraya koyalım. Orange yazın bakın. Orange yazınca direkt çıkıyor ama orange yazın. Şöyle bakın, bu crewmate, bu da imposter. Şöyle bakın, öldükleri zaman böyle cesetleri arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel değil mi cesetleri? Bakın dövüşüyorlar şu anda. Crewmate ve imposter. Dövüyorlar birbirlerini. Oha imposter. Yani crewmate yendi. Hadi imposter döv lan. Dövsene oğlum. Bazen dövmeyebiliyorlar. Dövsene de oğlum. Heh, dövüşüyorlar. Şimdi görüyorsunuz. Bakın öldü. Böyle oluyor ölünce bu cesetleri falan. Böyle öldükleri zaman da bir kemik çıkıyor. İskelet gibi şey çıkıyor. O çıkıyor falan filan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bazen de imposter imposter'a vuruyor. Yanlışlıkla ona vurduğu için öyle sorunları var. Evet, orange. Sonra da arkadaşlar red yazın bakın. Ya bunlar da çıkabiliyor. Bunlar zaten normal. Bu red imposter. Bu da red crewmate. Sakın modu etkinleştirmeden yapmayın arkadaşlar. Çıkmaz. Şöyle mesela bakın. Red imposter koydum. Bir de red crewmate. Ha dur, küçük çıktı. Bazen de küçük de çıkabiliyor arkadaşlar. Yani böyle bebek bile dövüyor imposter'ı. Öyle falan arkadaşlar. Slime'lar da bazen de dövüşüp savaşıyor. <laughs> Bilmiyorum neden. Slime'lar arkadaşlar imposterlara saldırıyor. Yani crewmate'leri seviyor. Şimdi başka renkleri de gösteriyorum. Yani İngilizce e, ben biliyorum da tüm renkleri çağırabilirim. Ben size öğretmek için yaptım. Mesela bu da pink, pembe arkadaşlar. Bu pembe imposter. Bu da normal pembe crewmate arkadaşlar. Bunun ayıkları var. <laughs> Kırmızı imposter'ı saldırıyor. Pembenin de böyle mermi atıyor. Sarı şey falan filan. <laughs> Mermi atıyorlar. Bilmiyorum. Sonra mesela pembe rengi tamam yapabiliyorsunuz. Mesela mor renk mi istiyorsunuz? Böyle purple yazın böyle. Bu crewmate, bu imposter. İstediğiniz renkler mesela. Mor istediyseniz böyle yazacaksınız. Ve o gördünüz mü arkadaşlar? Görüyorsunuz ki Bazenleri şansı arkadaşlar böyle ağzı açık çıkabiliyor. Bazıları silahlı. Bakın. Ha dur. Niye hepsi ağzı ya? Ben ben e, video çekmeden önce bunların silahı vardı. Neyse öyle olabiliyor arkadaşlar. Böyle ağzı bazı saldırıyorlar. Falan silah. Koyalım. Mesela mavi mi istiyorsunuz? Blue yazın. Bu arkadaşlar Blue Dog. Yani şu arkadaş. Bakın bu Blue Dog'u. Bakın bu da mavi crewmate, mavi imposter. Vallahi abi. Abi ne ağzınızı açıp bekliyorsunuz la? Evet arkadaşlar. Şimdi mesela Cihan mı istiyorsunuz? Buraya aa, Cihan çıkmadı. Arkadaşlar Cihan'da bir bozukluk var arkadaşlar. Cihan vardı okuduğumuzda. Bazen de sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Cihan yok. O zaman arkadaşlar green. Bakın bu dark green crewmate. Bu dark green imposter. Bu dark green crewmate. Bu green imposter. Şöyle mesela dark green crewmate. Bakın böyle. Ay bu küçük çıktı. Bu büyük hali. Bu da imposter. Bakın silah tutuyor. Hep ağzı açık gelmiyor arkadaşlar. Bazı silahlı çıkıyor. Yani bu green crewmate'de böyle açık yeşil böyle. Bu da e, imposter hali. Bakın böyle kemik oluyorlar öldükleri zaman. Neyse arkadaşlar biz devam edelim renklerimize. Yeşili yaptık değil mi? O zaman bir brown'umuzu alalım. Arkadaşlar bizim brown. Brown kahverengi, yani kahverengi istiyoruz. Bakın böyle kahverengi. Imposter halde böyle silahlı çıktı şansına. Böyle arkadaşlar yani iyi mi bu? Beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Öyle bakın böyle. Slime, şey, slime'lar bile imposterları saldırıyor. Öyle bir şey istiyor.
Çamur Şevket.
Şimdi arkadaşlar arkadaşlar ablam bizim şey arkadaşlar görüyorsunuz ki purple. Şimdi de ne alacağız arkadaşlar? Yani işte ben yumurta mı attım attım. Alalım şuraya atalım. Şimdi mesela şey mi istiyorsunuz? Evet, siyah mı istiyorsunuz? Şuraya black yazı çıkıyor. Bu imposter hali, bu crewmate hali. Şimdi mesela imposterken silahlı çıktı. Crewmate'ken de böyle arkadaşlar. Böyle vurdu adamı. Adam kemik oldu. <laughs> Beyaz mı istiyorsunuz arkadaşlar? Beyaz değil mi? Buraya white yazın. Çıkıyor. Bu beyaz crewmate, bu e, imposter. Bakın böyle. Imposter ağzı çıktı. Bu da arkadaşlar crewmate. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir havadan bir bakalım mı arkadaşlar? Şöyle bakalım. Renkli renkli gökkuşağı gibi baksanıza arkadaşlar.
Bakın. Bazıları yaşıyor. Abi ne yapıyor, silah bana tuttu. Neyse, bay bay.